Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte gıda hisselerimizi inceleyeceğiz. Videonun tamamında belirlediğim bazı gıda hisseleri var. Onları hep birlikte inceleyeceğiz. Alım satım bölgelerine, destek dirençlerine birlikte bakacağız. Ve beklediğim gıda furyasının yakında başlayacağını, tamamen akıcı bir şekilde güzel para girişleriyle başlayacağını düşündüğüm için, tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoyu çekmek istedim. Videoya başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Instagram hesabıma DM aracılığıyla portföylerinizi atarsanız bir seri başlatacağım. Bu seride portföylerinizdeki hisselerinizi inceleyeceğim. Kar zarar durumlarına göre alım satım yerlerinizi konuşacağım. Onları inceleyeceğim. Bunu da söylediğime göre videomuza başlayabiliriz. Videomuzu ATK Patates ile açmak istedim. Yeni bir bebek hissemizdi kendisi. Güzel bir gıda hissesi olduğunu düşünmekteyim. Şu an ilk alım bölgesine, ilk güzel desteğine doğru bir düşüş göstermekte. Kademeli olarak bu hareketleri bekleyebiliriz. Birinci hareket bu, ikinci hareket bu. Bu tabi endeksimizin gidişatına göre değişecektir ama gıdalara ayrı bir rağbet bekliyorum. Bunun için de bu hisseyi portföyümde tutmaktayım ve bu bölgelere geldikçe alım yapmaya kademeli şekilde devam edeceğim. Çünkü ilerleyen süreçlerde ilk etapta 83 TL, 84 TL bölgesine, yani 0.75 bölgesine bir yükseliş beklemekteyim. ATK patates için bunu söyleyebilirim sizlere. Hemen diğer hisselerimize geçecek olursak, bir diğer hissemiz Eksun Gıda. Eksun şu an bir kanal içerisindeydi. Kanalın dışına doğru bir hareket göstermekte. 0.5'te bir küçük destek diyebileceğim bölge var. Tam 86 lira 75 kuruş seviyesi. Bunun altında ve burası dahil olmak üzere 80 TL bandında, hatta bunu biraz daha altıda çekebiliriz ama 78-80 TL bandında iki kere kademeli şekilde alım yapabileceğinizi düşünmekteyim. Bu şekilde bir hareket görürsek şaşırmamıza gerek yok. Bunun ardından ufak bir yerinde sayış ve tekrardan zirve yenileme. Ki fazla bir süreç yok burada da, gördüğünüz gibi bir aylık süreçler, kısa vade süreçler. Bu hareketleri beklemekteyim. Bu çanağın üstüne şu kulpu tamamen büyük şekilde veya bir çanak şeklinde tekrardan tamamlayacağını düşünüyorum.
Hızlı bir şekilde diğer bir hissemiz olan Göknur. Göknur'a gelecek olursak Göknur güzel yükselişler sergiliyor. Sürekli 0.618 noktasından ya yakınından dönüp ya da ufak temas edip yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Göknur Eksun'a kıyasla bir kulp tamamladı denebilir mi? Tam emin değilim çünkü tamamen de tamamlamadı. Bir geri çekilme oluyor endeksin düşüşüyle birlikte. 25 lira 90 kuruş, 26 lira ve 23 liralardan rahatlıkla toplanabileceğini düşünmekteyim. Tekrardan şu hareketi görmemiz muhtemel. Yani bunlar yavaş yavaş kendi aralarında şu hareketleri de yapabilir. Ben bunu öngörmekteyim. Tahminim bu yönde. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir diğer ise Fade. Tamamen çanağını tamamlamış değil. 0.75 ilk alım noktası 19 lira 72 kuruş. Daha önce 62 kuruş olarak da bir hedef belirlemişiz. Tamamen 0.75'in ucuna denk gelmekte. Birinci alım bölgesi ve ikinci alım bölgesi de 17 lira 51 kuruş. Pardon, burada zaten 19.72, burada 17.62 yazıyormuş, pardon. Bir diğer hissemiz Yayla Gıda. Hemen şöyle açalım. Ben burada genellikle tüm takibinde olduğum gıda hisselerini paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Yayla Gıda'da şu formasyonu görünce bir değerlendirmek istedim. Gördüğünüz gibi tamamen temas etmese de trend yamuk çizmiş miyim? Ona bakıyorum. Yani gayet de uygun aslında. Tamamen temas etmeyip yukarı yönlü şu bölgeden de tam önceki videoların birinde çekmiştim çünkü bunu. 20 lira 15 kuruştan alım yeri vermişim. Ve şu an an itibariyle kazancı göstermek istiyorum sizlere. Bu bölgeden anlık fiyatıyla beraber gün içerisinde %20 kar görmüş durumda Yayla Gıda. Bunun üstünde bir kapanış yaptı ama devamı gelir mi bilmiyorum. Şurada bir boşluk gözükmekte. Yayla Gıda için 21,5 TL bir alım fırsatı olabilir. Zamanla bu birazcık aşağılara inerse de 20 lira 10 kuruşlardan tekrar bir ekleme yapılabilir. Bir diğer hissemiz olan Elit'e geçmek istiyorum. Elit evet çok yükselmişti ama almak için neden sıra bize gelmesin? Neden biz almayalım? Güzel şirket, haberlerini beğeniyorum.
Bu şekilde bir kutu çizmek istiyorum. Bu kutuda 0.618 noktası alım için tamamen uygun değil. Hissemizde şu hareketi muhtemel bir şekilde görebiliriz. 38 TL'ye kadar bir geri çekilme. Hızlı bir şekilde taban yaparsa umarım yapar ve erkenden bize bir alım fırsatı verebilir. Şu şekilde gelebilir yani. Bu mumlar birazcık uzun olur. Şu şekilde böyle de gelir ve buradan tekrar yukarı döner. Şu hareketini tamamlayabilir. Alım noktası için en uygun gördüğüm bölge 41 lira 20 kuruş elit için. Erken alırım diyenler için de, kademeli şekilde alırım diyenler için de, daha çok alırım diyenler için de 48 lira 40 kuruş seviyeleri uygundur. Burada hazırda olan varsa hemen oradan bir gıda hissesi seçeceğim. Tukaş. Evet, Tukaş, unutmadan Tukaş'ı eklemek istiyorum. Şimdi Tukaş'ı alanlar için bir bıkma mevzusu var. Tepeden alanlar için de aynı şekilde. Ama biz içeride değiliz, sonradan alacağız. Bu da bizim için bir fırsat. 0.5 noktasında ilk alım bölgesi ve güzel bir destek bölgesi diyebilirim ve sürekli durduğu bölgeler burası. Hemen şöyle göstereyim. Bu birinci durduğu bölge. Sonra yükseliş, şimdi düşüş. Bu da ikinci durduğu bölge deyip sonra bir yükseliş görebiliriz. Şu formasyonu da tamamlarsa bizim Tukaş'ta en kötü 11 lira 30 kuruşa kadar bir yolumuz var. Size şu şekilde gösterebilirim. Buradan alıp 9 lira 18 kuruştan alıp ben bu hisseyi 11 lira 30 kuruşta satmayı düşünebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun yanında Tat Gıda var. Tat Gıda'yı inceleyelim hızlı bir şekilde. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Tat Gıda içinde 0618 noktası alım bölgesi. Ben daha önce şuraları zaten söylemiştim. 37 lira 60 kuruş seviyesinden dönüşünü aldı. Yukarı yönlü hareketini yaptı. Aşağı doğru düşüşünü yapıp tekrar yukarı yönlü bir hareket yapacak mı? Daha doğrusu şu hareketi görmemiz mümkün mü Tat Gıda'da? Bunu yaptık. Şimdi bunu yapıp ondan sonra bir düşüş. Bunu hep birlikte göreceğiz ama sağlam tutunduğu bir yer 36 TL bölgesi Tukaş için geçerli bir bölge. Onun altında da ekleme bölgesi olarak 33 lira 55 kuruşu kullanabiliriz. Pınar Süt, bunu da incelemek istiyorum. Hemen şöyle açalım.
Pınar Süt için alım bölgesi 0.618 noktasından yukarı yönlü bir tepki aldı. Tekrardan bu bölgeye gelmesini bekleyebiliriz bir alım için. Bunun en kötü desteği de zaten tam şurada 70 TL bölgesi diyebilirim. Kademeli şekilde buradan alımımızı gerçekleştirebiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki, unutmayalım. Bunun yanında Uluğun dikkatimi çeken bir şirket olmuştur. Daha önce de incelemiştim. Şu an trendin dışına doğru bir çıkış gösterse de 0.5 noktası ilk alım bölgesi 31 lira 88 kuruş diyelim biz buna. 88 kuruş. Hemen şöyle gelelim. Ekleme bölgemizde 29 lira 35 kuruş. Bunlar ekleme bölgesi arkadaşlar. Eğer bu trendin içinde kalıcılık sağlarsa zaten 0.618 noktasına gelmiş durumda. Buradan da bir miktar almak isteyen arkadaşlar şu hareketi iple yaşarsa zirve yenileyebilir. Yenilemezse de bir noktasından bir tepki görebilir. Önceden şu mum görmüş zaten. Tam da o mum kaç liraya tekabül ediyor? 42 lira 70 kuruştan 42 liralardan satışlarını gerçekleştirebilir. Uzun vade tutmak istemeyen arkadaşlar. Ki grafiğe şöyle bir büyük alanda baktığımızda bu formasyonların ardından yükselen bir trend olduğunu görüyoruz. Yükselen trend kırıldı denebilir mi tam söyleyemiyorum. Çünkü dışında kapanmalar var. Buradan da bir diğer hissemiz olan hemen şöyle gelelim. Etiler gıda hissesi fiyatının uygunluğundan ötürü bunu seçmek istedim. Hemen şöyle göstereyim size grafiği ve gidişatını. Tekrardan yukarı yönlü bir hareket beklemekteyim. Şu son dip ve son tepeden, son dirençten şöyle çizersem sürekli takıldığı bölge 14 TL üstü, 14 TL 10 kuruşlardan yavaş yavaş usul usul bu hisseyi toplayabileceğimizi düşünüyorum. 14 TL 40 kuruşlarda buna dahil olmak üzere kademeli şekilde toplanabilir. Tekrar test edeceğimiz direnç 18 lira. Hemen şöyle yüksek fiyatına bakalım. 19 lira 29 kuruşmuş. Bir sonraki direnç kırılımında 20 TL üstüne kendini atacaktır. Etiler gıdanın yanı sıra Yani gıda hissesi de sayabileceğimiz bir hisse. Hatta direkt sayabiliyoruz. Öyle biliyorum. Hektaş bugün güzel bir yükseliş göstermişti. Hemen şöyle gelelim. Hektaş için de daha önce çizdiğimiz bir grafik vardı. Ve neredeyse önceki döndüğü bölge olan tam değil ama yaklaştığı 22 lira 86 kuruş bölgesi. Küçükten bakalım. 22 lira 98 kuruşmuş, pardon. Bu bölgede yukarı yönlü bir hareket başlattı. Bu hareketi tamamlarsa, trendin içine girerse ilk hedefi 33 lira 58 kuruş olacak Hektaş hissesi içinde. Bunu söyleyebilirim. Şu an geldiği yere göre alınır mı? Formasyon güzel, gidişat güzel. Bu formasyon bir tur daha kendini yukarı atıp düşüp ondan sonra da yükselebilir. Bunu da unutmamakta fayda var. Çünkü tamamen bir oturmuşluk göremiyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ama kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.